Merhaba arkadaşlar, ben yine ben. Evet arkadaşlar, bu bizim küçük evimizin girişi. Burada Melisa'nın bir tane anaokula giderse çantası, burada bir tane vazoda çiçeğim var. Burada Berk'in, Berk'in Berk de kullanıyor ve şey de kullanıyor, yani Anıl da kullanıyor. Ortak bir basketbol çantası. Bu burada şuradakiler Berk'in, şuradaki çocukların. Berk'le benim gözlükleri var arkadaşlar. Burada burada Melis, Melis'in Melisa'nın böyle puseti, sonra bebek arabası falan var arkadaşlar. Burada çocukların dans halıları ve burada ben yani Aylin var arkadaşlar. Evet. Kitabı bırakayım sonra yine koyarım. Burada Melisa'nın gözlükleri ve şapkaları var arkadaşlar. Burada en son iki videomda yine bazı eşyalarıyla eşyaları bir şey demiştim. Bu başta şu an çok hatırlayamadım. Ve dizdim arkadaşlar. Düzenledim. Burada bardaklar. Sonra Melisa'nın imziği. İşte takıp taklamat diyecektim ya. Bıçak. Ondan sonra karıştırma şeyi. İşte tabaklar, çanaklar, sonra tuzluklar, sonra adı unuttum. Sonra <laughs> kaseler, tabaklar, çat, çatal, kaşık, bıçak, ee, bu bardaklar ayrı Allah. Ayrıyetten. Sonra birazcık daha tabak. Üstte kahve makinesi, onun yanında Melisa'nın babası, onun yanında biberonu var. Burada da bulaşıkları temizlemek için falan böyle elim kirlerini falan silmek için bir tane havlu ve tava ve onun altında merdane var arkadaşlar, merdane. Ve burada buzdolaplarımız var iki tane. Burada Melisa vitaminleri var. Çaydanlıklar, tencereler. Son burada böyle Melisa'nın önlüğü ve ağzı şey olunca kirlenince silmek için bir bez. Sonra burada tost makinemiz var arkadaşlar. Ve burada çok tatlı bir çiçeği var. Burada çakıl var arkadaşlar. Çakılın kedi yuvası var. Ve bizim masamız var böyle. Burada Esila'nın salıncağı var arkadaşlar. Onun arkasında böyle yine Melisa'nın bir bebek arabası, puseti. Yürüme puseti. Onun adı neydi arkadaşlar? Demin söylemiştim bu arada. Yürüteç ve bir tane poşet var arkadaşlar. Ay, poşet diyorum. Çanta var. Ve burada çocukların ayakkabıları ve diğer yeni bazı aldığım eşyalar var. Burada koltuklarımız ve bir tane Berk'imiz var. Aa! <laughs> Evet arkadaşlar, Berk var. Merhaba Berk. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burası bizim salonumuz. Burada böyle bir tane vazo gibi bir şey var. Böyle yüzlü olan yeşille <laughs> gösteremedim. Evet. Ve burada bir tane vazomuz, şeyimiz ve bir tane bu, bu buz var. Burası aslında kitap okuma alanı yani. Kitaplık. Şurası kitaplık gibi. Böyle. Bu arada arkadaşlar bu televizyon satılmıyor. Yani bu televizyon yani villanın, villanın televizyon arkadaşlar. Buraya normal şey bir televizyon yani. Bu evde televizyon koyamayacağımızdan bu televizyonu koymayı tercih ettik. Evet. Arkada yine bazıları Tablosu var. Ve burada bir tane de Melisa var. <laughs> Evet. Arkadaşlar. Ve burada onun oyun halısı var. Ve şurası yatak odamız. Berk gel. Tamam. Neyse tut. <laughs> Melisa'yı tut diye verdiğim. Şu emziği de silkele. Ay düştü. Allah bir şey olmaz. Ay alma. Ay dursun yerde. Neyse. Evet arkadaşlar, burada bizim bu yatağı nasıl buraya soktuğum hakkında hiçbir hiçbir fikrim yok arkadaşlar. İşte şu yatak aslında şurası satın alan alan yani şurası bahçe oluyor. Ve ben bunu nasıl becerdiysem yatağın başını oraya koydum ve alan kaplamadı ve kafamızda tam geliyor arkadaşlar. Yani çok mutlu oldum. Burası bizim bir gardırobumuz ve ayakkabılarımız, çantamız falan var. Şurada da Melisa yatağı var. Evet arkadaşlar, burada kitap okuma alanı. Beşiğe çok yakın olduğu için burada oturuyorum bazen Melisa yanında. Ve bazen şöyle çekiyorum koltuğu falan. Ama şu an çekmedim. Evet böyle. Ve burada onun kundakları var. Evet. Uy, uy, çok tatlı. Evet arkadaşlar. Ve terliklerimiz var. Melisa'yı belki bırakıp gidiyorum ve yerden emziği almamış. Onu lavaboya bırakıp geçiyoruz. Çocuklar odası arkadaşlar. Çocuklar üst katta oyun oynuyor. Video çektiğimde haberleri yok. Yani haberleri yok arkadaşlar. <laughs> O yüzden de şimdi biz sürpriz yapacağız. Biz gidiyoruz belki, tamam aynı. Ve çıkıyoruz yukarı. Çıkıyoruz ve çıktık. Evet arkadaşlar, direkt geri gelmez. Bizi zıp zıp karşılıyor bize. Ve bu <laughs> ve burada şey çocuklar merhaba diye çıkar. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Yes, kazandım. Uf, yine kaybettim. Çocuklar ya öyle şey olamaz. Esra sen ondan büyüksün. Öyle davranma. Anne ne büyüğü ya, biz kardeşiz. Ee, <laughs> doğru söylüyorsun. Ee, burada oda, sizin odanıza geçiyorum. Anlatmak ister misin Esra? Olur anne. Şunları falan bırakayım. Evet arkadaşlar, ben burada oyun oynayacağım. Bilgisayara takılacağım birazcık. Siz tanıtım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi ben geldim. Burası benim odam. Burası bazı arkadaşımla mesajlaştığım alan oluyor. Puf. Burada bir tane C D çalar var ve takılar. Yani bu sadece adıyla bu arada bize. Evet arkadaşlar. Bu benim kulaklığım. Sonra böyle taç var.
Böyle böyle avlaza bir şapka var falan. Burada bir laptoplarımız var. Pembe benim, yeşil olan da Anıl'ı arkadaşlar. Burada bir tane vazoda bir vazoda mı dedim buna? Evet, haksızdım, vazoda evet. Bir çiçeğimiz var. Burada bir tane anahtarlığımız var arkadaşlar. Okula falan gittiğimizde. Burada, burada bir tane spor aleti var. <laughs> Arkadaşlar. Ay, gülmekten öldüm. Arkadaşlar ben bunu yüzde yüz kullanıyorum çünkü videomda yere eğiliyor. Bakar mısınız? Ben bunu çay, e, otururken verdiğim için normalde böyle arkadaşlar. Evet. <laughs> Bakın ben bunu yüzde yüz kullanırım. Ah. Evet, böyle pilates yapıyor. Ve buradan ay yere bir şey düştü, hemen alıyor. Hop. Aldım. <laughs> Gibisinden gayet komik şeyler olabilir arkadaşlar. Burada C D'lerimiz var. Anıl'ın sevdiği C D. Şu benim sevdiğim C D arkadaşlar. Öyle. Zaten dans ediyoruz. Annem danslarımızı göstermişti. Evet. Burada arkadaşlar sulukları var. Pembe benim. Yeşil Anıl'ın. En sevdiğim renkler bu arada bunlar. Evet onlar. İşte burada direkt karşımıza bir trambolin çıkıyor arkadaşlar. Ben burada durayım. Evet, burada direkt bir trambolinimiz var. Çok eğlenceli. Çok hoşumuza gidiyor. Evet, burada bilgisayar masamız var zaten. Demin oynuyorduk. Burada, burada arkadaşlar odayı ben de görmedim. Onlar kendileri düzenlediler. Aa, gayet güzel. Evet arkadaşlar, burada kardeş oldukları için aynı yatakta yatıyorlar, şey olmasın. Evet. Burada şu gezegen olan diğer ikisi benim arkadaşlar. Bir tane bavulumuz var. Bu çok tatlı bir tane süs. Burada kitaplarımız var. Ondan sonra burada da böyle bir tür kitaplarımız var. Bunların hepsini okula götürürüz arkadaşlar. Of. Da yarı yarıya mesela şunun ikisini ben götürürüm, ikisini alın götürür öyle. Şu, şu üçü arkadaşlar okuma kitabı. Şunlar kalemliklerimiz, su, Anıl'ın suluğu. Burada bir tane ıı, zarf var. En üstte bir tane kutu oyunu var arkadaşlar, bakın. Evet, kutu oyunumuz var. Burada benim suluğum var arkadaşlar. Burada defterlerimiz var. Ve bir tane çalışma lambamız var. Bir sandalyemiz yani. Evet. <laughs> Ve burada çok güzel bir aynamız var. Ay ben çekileyim. Evet. Çok güzel bir aynamız var. Ve burada kameramız. Evet. Bu arada buraya ne koydu mesela? Burası benim arkadaşlar kendime bakma alanım. Burada böyle şeylerim var. Bunlardan falan işte.
Anladığınız bunlardan var. Burada da okul formalarımız var arkadaşlar. Evet, ben, benim bir tane ceketim var her yerde ve takamadım bir kulaklığı. Evet. Burada Anıl'la, şurası Anıl'ın, şurası benim olmak üzere kıyafetleri var. Arkadaşlar erkek kıyafetleri az. <laughs> Yani kıyafetlerimi görüp şok oldunuz. Şoke oldunuz. <laughs> Burada benim terlik kedili terliklerim burada. Anıl'ın terlikleri benim pijama. Anıl'ın pijaması. Şu atletli. Benimki de böyle bir pijama arkadaşlar. Bulutlu, pembeli. Pembeyi seviyorum demiş miydim? <laughs> Arkadaşlar evet, Esra pembeyi aşırı seviyor. Bazen abarttığını bile düşünebiliyorum. Ayakkabıları falan da pembe yani bazı çoğu şeyin. Evet, üstte böyle spor çantalarımız var. Böyle spor için. Pembe yine benim. <laughs> Mavi şeyle Anıl'ın. Anıl da çok yeşil sever arkadaşlar. <laughs> Evet, burada bir tane de dans salonu var. Arkadaşlar burada bir tane dans salonu var böyle. Müziği açıyoruz orada, ben böyle dans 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 yapıyorum. Evet arkadaşlar, onu da buraya koydum. Yer kalmadığı için burada da bir tane çalar saatimiz ve lambamız var. Bu arada arkadaşlar bu sorun hala düzelmedi. Daha kafasını yani bunlar çocuk olduğu için çok belli olmuyor. Halinde göstereyim. Halinde bayağı kafa şey oluyor ama arkadaşlar ben bu sorunu artık bir daha silmem yani artık uf, yoruluyorum çünkü evi yap, şey yap, karakter yap, sonra size video üret derken arkadaşlar bir sürü zaman geçiyor. Ya bu arada sizi video üre- üretmeyi seviyorum yani. Şeysi de dedim yani. <laughs> Zaman geçiyor size, çok video gönderemiyorum. Fikir üret, videoyu tasarla, çek, YouTube'a ekle derken arkadaşlar işte öyle <laughs> geçiyor vakit. Aa, bir de banyo var arkadaşlar. Ay. Bu arada arkadaşlar şu an dışarı diyebilirsiniz. Benim kulaklığım pembe. Neden Esla'daki mor diye arkadaşlar. Sonra mesela Esla bu pembeyi tercih etmedi. Aslında Esla da yakışıyor arkadaşlar. Esla da seviyor. Ben de kullanıyorum arkadaşlar da. Bu da Esla'nın yani bir garip gelmiş olabilir size ama Esla'nın yani arkadaşlar. Evet benim. Yani öyle arkadaşlar, biz ortak kullanıyoruz kulaklıkları. Bir de şöyle çok değişik bir kulaklık var arkadaşlar. Benim çok garibime giden bir kulaklık. <laughs> Ama çok da hoş olan bir kulaklık arkadaşlar. Evet. <laughs> Bir yandan çok hoş, bir yandan çok komik arkadaşlar. Onun ileride Melisa'nın olmasını düşünüyoruz. Evet. Şimdi ben geçeyim kızım. Tamam. Alın burada keyif yapsın. <laughs> Evet. Burada benim bakım şeylerim var arkadaşlar. Burada Melisa'nın fısısı var. Burada bir tane güneş kremi. Kapatsam.
Dolaba, evet. Burada bir tane makyaj fırçası var. Makyaj kutusu. Ondan sonra tarak ve ne derler buna, yüz bakım ürünü, yüz kremi duştan ala. Duştan Aa! Duştan sonra sürüyorum. Burada temiz ala. Burada temizlik ürünleri, süpürge, ondan sonra villada falan var. Ve burada lavabomuz var. Lavabo sadece arkadaşlar, lavabo yeni mağazada anlamışsınızdır. Burada havlularımız, ondan sonra diş fırçalarımız, diş macunlarımız, gargaramız ve diş telimiz var. Diş teli. Diş teli bir şey, dişler arası bir şey kaçar da şey olur ya arkadaşlar. Anlatamadım galiba. Şu arkadaşlar o. İki çeşit diş macunumuz var. Biri biz Berk'le kullanıyoruz hali. Birisi böyle çilekli gibi portakalla. Çok güzel, çocuklar kullanıyor. Burada tuvalet kağıtlarımız var. <coughs> Bunun için hiç öksürmemiştim arkadaşlar. Bir garip geldi. <laughs> Evet, burada Allah. Heh. <coughs> Ve benim kulaklığım nereye gitti? Arkadaşlar ben kulaklığımı buraya mı koydum? Daha yeni fark ettim bu arada. Evet. Heh. Öksürünce bir geldi. Kapa. Heh. Evet. Şimdi burada be- Aa, arkadaşlar. Şunu duramıyorum. Ha. Burada Melisa'nın arkadaşlar şampuanları, bebek olduğu için özel şampuanları falan var. Ben arkadaşlar Melisa'nın emzikleri burada unutmuşum. Onları bir yer bulacağım, aşağı götüreceğim onları. Merak etmeyin. Bu şu an kalmış orada. Emzikleri de emzik yere koyacağım. Bu bizim Berk'le şampuanımız. Şu çocukların. Aslında arkadaşlar öyle değil ya. Şu arkadaşlar, şunu Anıl'la ben kullanıyoruz. Şunu biz kullanıyoruz. İşlerle. <laughs> Evet, burada bir tane kiri sepeti var arkadaşlar. Ve bir tane de deminden bir içine girdiği bir küvet var ve bir normal bir duşakabin var yani. Bir tane de bitkimiz var arkadaşlar. Evet, bu kadardı. Çocuklar hadi hepimiz aşağı inelim. Tamam anne. Önce ben. Ya hayır ben ben. Uf. Ne kadar şey oluyorsun bazen. Bazen çok gıcık oluyorsun. Bana ne? Önce ben önce ben önce ben. Bana ne? Bana ne? Biz de geldik. <laughs> Düştük birazcık. Evet arkadaşlar, kapanışı buraya yapalım dedik. Diğer video kapanışı burayı yapamamıştım. Evet, ben de buraya oturayım. <laughs> Ben de buraya oturayım. Anılcığım sen de burada otur anneciğim. Kalabalık olmasın. Evet. Evet arkadaşlar. Bebişimizi de oraya oturtturduk mu? Tamam arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. <laughs> Evet. Ay. Ne oluyor ya? Evet. Ey, biz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar diğer villayı Ne zaman yapmamı istiyorsanız tarih verin. Ama iki üç gün sonra değil, mesela ne bileyim beş gün, altı gün, bir iki hafta falan sonra tarih verirseniz daha iyi olur arkadaşlar. Bildiği düzenlememde tarih verirseniz o zaman çekerim, daha iyi olur. Çünkü video ne zamandan ne zaman çekeceği belli olmuyor. Ve daha ne, ne gibi videolar isterseniz şey alın. Bazen ben fikir tükenince ha, aa ne diyordum ki aa takipçim o diyordu. Aa başka bir takipçim o diyordu falan, o videoları yapıyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Tekrardan söylüyorum. Yorumları yazmayı ihmal etmeyin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bu arada arkadaşlar elli abone olmak çok istiyorum. Lütfen elli abone olalım. Yani çünkü bir kırk yedi oluyor, kırk sekiz oluyor, kırk dokuz oluyor. Bir elli olamadım arkadaşlar yani. Lütfen elli abone olalım. Bir kişi kaldı sanırım şu an. Evet, bir kişi kaldı. Lütfen elli abone olalım. Bay bay.